Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere kasa ve cari modülünde yapacağımız fiş işlemlerinden bahsedeceğim. Bunun için öncelikle kullanacağımız fiş türlerinden bahsetmek istiyorum.
Eğer cari bize ödeme yapıyorsa, yani alıcı bizden mal almış, bize borçlanmış, bu borcunu kasa hesabımıza ödüyorsa bunun için cari tahsilat fişini kullanmamız gerekiyor. Eğer biz kasadan cariye ödeme yapıyorsak, yani mal almışız, borçlanmışız ve carimize ödeme yapıyorsak bunun için de cari ödeme fişini kullanmamız gerekiyor. Yani cari ile ilgili olanlarda muhakkak başlığında cari olanı kullanmamız gerekiyor. Kasadan bir masraf ödemesi yapmışsak, bu masraf ödemesi işletmemiz alım satım işi yapmasa bile bürosunun, ofisinin temizliği, kırtasiyesi, faturaları, bu gibi giderlerin ödemesini yaparken masraf ödemesi yapmış oluyor. Bunun için de kasa ödeme fişini kullanmamız lazım. Kasadan kasaya bir işlem varsa, yani bir kasada ihtiyaç oldu, diğer kasadan aktarım yapıyorsak bunun için de virman fişini kullanmamız gerekiyor. Virman demek zaten hesaplar arası aktarım anlamına gelir. Burada sadece dikkat etmemiz gereken nokta tarafların aynı olması. Kasadan kasaya, bankadan bankaya aktarım söz konusu olmalı. Yapacağımız fiş türleri bunlar yani. Tahsilat fişi, ödeme fişi, kasa ödeme fişi, kasa virman fişi. Yani artık programa kartları tanıtma işlemini bitirdik. Günlük işlemlerimize geçtik. Birinci örneğimizden başlayarak devam edelim. Alıcı Züccaciye Dünyası işletmemize olan borcunun 25.000 lirasını merkez kasaya yatırmış. Alıcıdan bizim kasamıza giriş var. Dolayısıyla bu işlemin adı tahsilat fişidir. Programda nasıl yapacağız? Şu an cari modülündeyim. Cari modülünde iken dekont işlemleri tahsilat fişini kullanabildiğim gibi kasa modülüne geliyorum. Kasa modülünde iken de cari fiş işlemlerinden tahsilat fişini kullanabilirim. İkisi de aynı fiştir, içerik olarak aynı. Sadece her bir modülde bu işlemlere ulaşma olanağımız olduğunu görüyoruz. Züccaciye Dünyası merkez kasaydı. Tahsilat diyorum hemen açıklama olarak 25.000 lira.
Kaydettim. Evet dedim. Diğer sorumuzda da alıcı yine Serhat Deniz bize olan borcunun 2750 lirasını Şehit Kamil Şube kasamıza yatırmış. Yine aynı işlem, tahsilat fişi yapıyoruz. Bize borcu olan alıcıdan tahsilat yapıyoruz. Serhat Deniz şube kasaydı. 2750 lira kaydettik. 220 liralık temizlik gideri Ayşe Temiz'e merkez kasada nakit olarak ödenmiş. Şimdi bunun içinde kasa fiş işlemlerindeki ödeme fişini kullanmamız gerekiyor. Çünkü Ayşe Temiz bizim carimiz değil, geçici olarak çalışmış ve ödemesini yapmamız gereken bir kişi. Ödeme fişi diyorum. Merkez kasa. Evet. Şimdi burada bir gider kartı açmamız gerekiyor. Yani neye istinaden ödeme yaptığımızı kart olarak tanımlamamız gerekiyor. F1 ile gider ve gelir kartlarını açtığımız kısma geliyoruz. Burada yeni gider diyorum. Yine bir kod vermem gerekiyor. Masraf anlamında ya da gider anlamında, G01 diyelim. Temizlik gideri. Her kartı muhakkak tek düzen hesap planında bir ana hesapla eşleştirmemiz gerektiğini daha önce söylemiştim. Bunu da gider olduğu için 770.01 genel yönetim giderinde alt hesap olarak açıyoruz. Kaydettim. ESC için çıktım. Kaydet, çık dedik. Şimdi buradayken temizlik giderinin üstünde Enter'a basarak ödeme fişimize aktarımını sağladık. Şimdi bir de Ayşe Temiz'e yapılan temizlik ödemesi diye kaydedelim. Tutarımız 220 liraydı. Kaydet çık diyorum. Şehit Kamil şube kasadan merkez kasaya virman yapılmış. Kasalar arası virman, yani kasa fiş işlemlerindeyim. Virman fişini görüyoruz. Buna tıkladığımızda virman yapan ve virman yapılan olarak seçim yapmamız gerekiyor. Şehit Kamil şube kasadan merkez kasaya yapılmış. Yani yapan Şehit Kamil şube kasa, yapılan da merkez kasa. Burada giriş yapılan hangisi ise virman yapılana onu gireceğiz.
35.000 lira kaydettik. Satıcı Karacahum'a 2000 lira Şehit Kamil Şube kasadan ödenmiş. Biz satıcıya olan borcumuzu kasamızdan ödüyoruz. Dolayısıyla cari fiş işlemlerinden ödeme fişini seçmemiz gerekiyor. Karacahum, Şehit Kamil kasa, ödeme, tutarımız 2000 lira ve kaydediyoruz. Sonraki sorumuzda da işletmeye gelen 185 liralık elektrik faturası merkez kasadan nakit olarak ödenmiştir diyor. Bunun için de yine kasa masraf ödemesi olduğu için ödeme fişinden gider kısmında F1 ile yine listeliyorum. Yeni gider kartı açıyorum ve elektrik fatura giderleri diyorum. Yine 770 hesabına, ana hesabına alt hesap açıyoruz. Kaydettik. ESC'ye çıktık. Kaydet çık dedik. Üzerindeyken Enter'la aktarım yapıyoruz. Olmazsa yine şuradan koddan seçebiliriz. Elektrik fatura ödemesi. Şimdi bu faturaların girişini daha göstermedik. Fatura bölümünde gider faturalarının da nasıl işlendiğinden bahsedeceğim. 185 liraymış fatura tutarımız. Bunu da kaydetmiş olduk. Bundan sonraki videomuzda banka ve cari arasındaki işlemleri anlatacağım ve banka modülünde işleme dahil etmiş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.